Kimin parasını kime dağıtıyorsun kardeşim sen? Vatandaşın parasını, bir de diyorlar ki vatandaşın cebinden beş kuruş para çıkmıyor. Kimin parasıyla ödüyorsun sen? Benim gitmediğim hastanelerin, geçmediğim köprülerin parasını.
Ölçmek olarak değerlendirebiliriz.
Hayır hayır.
Yani burada e, mevcut sistem içerisinde yapılan bir emeğin olduğunu görüyoruz, bir çabanın olduğunu görüyoruz.
Bugünkü haliyle size güven veriyor mu mesela?
Geleceğe dair de güvenle bakıyoruz. Ancak burada şu durum var. Diğer partilerden bahsediyoruz. Ekonomi, e, eski ekonomi bakanımızın e, genel başkanı olduğu bir partiden bahsediyoruz. Ortaya konulan bu e, konuya birazdan geleceğiz. Ortaya konulan bir ekonomik model göremiyorum ben. Hiçbir partinin eko, şey, e, doğalgaz zamlandı, elektrik zamlandı, işte e, İ B B'de suya bize el, engel oluyorlar demekten başka net olarak biz gelirsek ekonomide şunları yapacağız. Tarım politikamız bu, enerji politikamız bu, sanayi politikamız bu.
Ben şimdi söyleyeyim size.
Bunları açık ve net olarak halka anlattığını göremedim. yirmi sekiz Şubat'ta bir açıklama yapacaklarını beyan ettiler. altı aydır görüşüyorlar, beşli beşli toplanıyorlar ama sonuç olarak ülkenin gündemini etki edecek ve e, on maddesini açıklayacak herhangi bir e, eylem planı ortaya koyan bir muhalefet göremiyorum ben.
iki bin on üç yılında elektrik kurumu özelleşti. Nedendi? Efendim dendi, e, yatırım yapacak parası yok Türkiye'nin. Personel açığı var. Ayrıca kaçak elektrik kullanılıyor. Bunları tespit edemiyoruz. Biz bunları yapacağız. İşte Isparta örneğinden yine geri dönüyorum. Bütün e, elektrik hatları yer altına alınacaktı vesaire. Yani özelleştirme yapma gerekçenin karşılığını özelleştirdiğin şirket yapmıyor. Ama sen ona niye bir yaptırım uygulamıyorsun? Herhangi bir e, hesap sormuyorsun. Zaten özelleştirmelerle ilgili burada tabii benim dosyalarım kalabalık. E, her şeyi veriyle söylemek istediğim için mutlaka e, yazılı şeye bakarım, rakama bakarım. Ama özetle şunu söyleyebilirim. Öyle özelleştirmeler yapıldı ki bizim ülkemizde binasının, o, o kurumun binasının e, piyasa değerinden daha düşük rakama yapıldı ve üç ay sonra o rakamın neredeyse kat be kat fazlasına o firmalar yabancı firmalara ya da başka şirketlere tabiri caizse e, çok ucuza e, beş kuruş paraya e, satıldı. Yani onun için özelleştirmeler şeffaf değil. Yapılan hiçbir işlem, hani dediniz ya ekonomi altı, altı tane siyasi parti yan yana geliyor. Bunların ekonomik, ekonomik modeli açıklıyorum şu anda. Özelleştirmelerin olmayacağı, artık özelleştirme olmasın. Bakın Cargill diye bir firma var. Dünyada şekerde tekel. Türkiye'de beş kez, beş kez Cargill için yasa değişti. Kabul edilebilir mi? K İ K, Kamu İhale Kanunu yüz doksan iki kez değişti. yüz doksan iki kez. Niye? Bu ülkede Mücbir sebep varken işte herkes söylüyor dünyada pandemi var. Türkiye zor şartlarda. Bu inşaatlarda mücbir sebeptir. Sen dolar neredeyse üç katına çıkmış. Sen niye bu beşli müteahhitte aktardığın parayı Türk lirasına çevirmiyorsun? Neden hala dolarla ödüyorsun paraları? Geçmediğin yollardan, gitmediğin köprülerden, inmediğin havalimanından, tekrar Zafer Havalimanı'na örnek vereyim. Yüzde doksan altı hata payı olur, olur mu? Hiç böyle bir şey olabilir mi? Yani siz bunu bir bakkala verseniz o hatayı yapmaz. Yani şeylere yedi yüz, yedi yüz bin nüfuslu bir kente, Afyon'du zannediyorum, yüz yetmiş dört bin teleferikte geçme garantisi veriyorlar. Kimin parasını kime dağıtıyorsun kardeşim sen? Vatandaşın parasını, bir de diyorlar ki vatandaşın cebinden beş kuruş para çıkmıyor. Kimin parasıyla ödüyorsun sen? Benim gitmediğim hastanelerin, geçmediğim köprülerin parasını senin paranla, benim paramla, gerçekten evine ekmek götüremeyen kişinin parasıyla. Siz eğer yandaş müteahhitlere sürekli para aktarmazsanız, hazineyi boşaltmazsanız, dün bize kaynak nerede dediğinizi bugün siz veriyorsunuz. Ne yaptınız? Biz dedik ki her bayramda emekliye ikramiye vereceksiniz. Kaynak yok, veremeyiz. Toplumun baskısıyla o para verildi.
Ama basılarak verildi.
Sonra dediler ki, şimdi dediler onunla mı para basıldı?
Şimdi enflasyondan şikayet ediyoruz.
Cem Bey gözünü seveyim, elli tane şey var para basılmasına kadar.
Hanımefendi, ekonomi var yani.
Evet ama sadece onun için mi para basıldı? O sadece e, emekliye bin lira ikramiye verildi diye mi ekonomi kötü duruma geldi?
O onun için de basıldı. Tamam, onun için de basıldı. Başka şeyler için de basıldı.
Başka yere gelelim. Ne dedik?
Yanlış.
Elektrik faturasında hayır yanlış değil, daha çok verilmeli bence.
O zaman o
T R T payı.
Herkesin gelir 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 düzey.
zaman enflasyondan şikayet etmeye hakkımız yok.
Hayır efendim, enflasyon üretim ekonomisine geçersen ülkende enflasyon olmaz. Üretim ekonomisine geçmeyip sadece betona yatırım yaparsan, ki benim işim inşaat, yani sadece betona yatırım yaparsan bugün bu noktaya gelirsin. Bu kadar millet zamların altında ezilirken bir milletvekili arkadaşımız çıkıyor, diyor ki mini mini geliyor zamlar diyor. Zaten Peygamber Efendimiz de mideyi boş tutun dedi diyor. Bir tanesi diyor ki aç karnına şeye gitmeyin, markete gitmeyin diyor. Öbürküsü diyor ki porsiyonları küçültün. Diyanet İşleri Başkanı açıklama yapıyor. Diyor ki korkumdan yeni makam aracı alamıyorum. Ee, eski araca biniyorum. Çok üzüldük, gerçekten çok üzüldük. Şimdi bizim üç tarafı denizle çevrili. Gerçekten tarım toprağına inşaat yapılmaması gereken tarım toprağını gerçek değeriyle kullansak, her bir iklimi yaşadığımız, yani bir senede dört mevsimi gerçekten yaşadığımız, hatta bazı iklimlerimizde bizim batıda denize girerken doğuda yağmur kar yağıyor. Böylesi bir cennet ülkede biz fakirlikten nasıl bahsedebiliriz? Kötü yönetimle bahsederiz. Niye kötü yönetim var? Senin yetişmiş Gözünün içi gibi bak- bakman gereken gencin işsiz. Çocuk biliyor beş tane yabancı dil, üç tane yabancı dil. Yazılımda uzman, alanında çok başarılı, iş bulamıyor, iş arıyor. Üç cümleyi arda arda getiremeyen insanları Türkiye'nin çok önemli kurumlarına yönetici yapıyorsun. Diploması sahte, yok bilmem ne, bilmem kimin yakını, bilmem kimin oğlu. Üniversitelere akademisyen alınırken akrabalarını sıralıyorlar. Artık sadece bizim partiler değil, A K P'liler, M H P'liler de rahatsız oluyor, açıklıyor. Halasının kızı, kendi kızı, eşi. Bu olabilir mi? Bir ülkeye yapılabilecek en kötü, en büyük kötülük budur. Bunların hepsinin üstüne gelebilmek için de şimdi bizim bugün milli gelirin yüzde yirmi ikisi karşılığında borcumuz var. Yani çocuklarımız, torunlarımız borçlu. yüz elli iki nokta bir milyar dolar borcumuz var. Ve hazine garantili projelerin maliyeti de torunlarımızın, çocuklarımızın sırtında.